Like atmayı
Unutmayın.
Abone olmayı
Unutmayın.
Şimdi kalkalım aynen. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu biz yapacağız.
Evet.
Bugün sandalye kapmaca oynayacağız. Şimdi oyunu anlatayım. Siz zaten biliyorsunuz. Bilenler vardı, bilmeyenler için söylüyoruz. Ondan önce burada söylediğimiz gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 22 abone falanız. Bir 30'lara falan çıkartalım. Bir de sizden 10 like istiyorum bugün. Şimdi oyunu anlatıyorum. Oyunumuza geçelim. İlk önce böyle döneceğiz. Dönelim. Böyle böyle döneceğiz. Sonra bir anda dur dediğimizde kapmaya çalışacağız. Kim bilemezse yallah. Yani yallah dediğim gidecek, elenecek. Şimdi istersen oyunumuza başlayalım Ömer. Birazcık buraya gel. Gelsene. <laughs> Şimdi 1, 2, 3.
Şarkı ne oldu?
Şarkı yok. Dur. Ama dur bir dakika, o sayılmasın ya. Tam nasıl yapacağız ortaya? Bence başka bir sandalye mi alsak acaba?
İşte bunlar
Çünkü dönen bir sandalye olduğu için arkadaşlar.
Aynen.
Bay bay.
Bak bu olur, bu olur.
<laughs> İşte gözükmüyor zaman.
Şöyle gösterelim.
Lan ne yapıyor?
<laughs>
Bence en iyisi bu kalsın ya, vazgeçtim. <laughs> Ama böyle kendimize falan yapmak yok. Oyun kuralını anlatacağım şimdi. Oyun kuralı 1. Böyle tam kendinize yaklaşıp böyle bir anda oturmak yok. Kendinize çekmek yok böyle oturup.
Yunus bak, o
Ya da birisinin üstüne oturmak yok.
Çıkma. Duydun mu?
Ya arkadaşlar boş yere. Annem yanlışlıkla kayıta girdi. Sonra da işte sonrasını galiba bilmiyorum. Hadi geçelim oyuna. 1, 2, 3.
Ya.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Hayır ya. Birazcık yapacağız.
Tamam.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Tam da şey lazım.
Ama nasıl olacak işte?
Müzik olmuyor ki. Müzik durunca olması lazım. Şimdi biz müzik...
Aa, müzik nereden bulacağız arkadaşlar?
Aç bunlar. Bunlar.
Aa evet arkadaşlar. 2 dakika kayıtta kalın.
Ben size...
<laughs> Ya bak şımarma.
Asus. Asus.
Asus sus. <laughs> Allah.
Orada ne Asus yazıyor?
Arkadaşlar siz de bilirsiniz böyle operaymış neymiş reklam engelliyormuş. Arkadaşlar ben bulamadım ya. Yemin ederim sahte reklamlar yapıyorlar.
Yemin etmeyeyim ya, tövbe tövbe, belki o da bilir.
Oradan aç YouTube'u.
Şimdi Google'a girin.
Evet.
Lan hadi. <laughs> Hadi bekle hacı.
Acı mı?
Şaka yaptım şaka.
E tamam da ne biz açacağız?
Ya ben en iyisi yazayım arkadaşlar. Dur bir.
Google. Evet, Google.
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 <laughs>
Google.
Şimdi birazcık gel buraya. Oo, abartma Ömer.
Ekran çıktı.
İlk başlarda biliyorsunuz çok gülmeye başladı. Şimdi böyle olmadı. <sighs> Şimdi buradan ne yazayım?
Ne şarkı çalacağız? Ayşe açalım mı? La la la.
Şar.
Tövbe tövbe.
Ay ben ne yapıyorum ya? Şey ana daha galiba ana.
Ne oluyor ana?
<laughs>
Ana bana.
Ana caddede.
Ana cadde.
Oha çok az.
Ana
Anası cadde. Tabii ki de şey küfür etmiyorum arkadaşlar. Küfür olarak algılamayın. Sonra bilmem neymiş bilmem falan söylemeyin. Bu anamıza falan küfür ediyor arkadaşlar. Sakın öyle şeyler demeyin he. Bozuşuruz. Tövbe estağfurullah. Ne açacağız ya?
<laughs> Sen ne diyorsun ki sen? Hadi ya.
Tarkan Geçecek açalım işte.
Ne açalım?
Allah Allah.
Ya tamam da.
Ben çok severim.
Şey.
Tarkan Geçecek.
Tarkan.
Geçiyor herkese tabii. Şaka yaptım şaka.
Hadi ya.
Neyse dur ya. Tarkan Geçecek yazalım arkadaşlar. Tarkan.
Nasıl geçecek?
Şu işte.
Tarkan. He.
Arkadaşlar 2 dakika.
He şey mi o? Onu ben biliyordum.
Ya Allah'ım ya.
Onu ben biliyordum.
<laughs> Yok anam bilmiyordun sen.
İki tane okul.
Dur bağırmayalım.
Biliyordum. Benim kuzenim izliyordu bunu herhalde.
He. Kayıtlı olduğumuzdan için.
Evet, kuzenim izliyordu bunu.
Arkadaşlar oyun başlayacak.
Sesi ne oldu?
Ses açtık ya. Ya havle ve la kuvvet.
Heh.
Neyse konuşmayalım. Başlayacak ya şarkı. Evet. Biz de şurada falan duralım biraz. Lan dur bir. <laughs>
Hadi.
Ne zaman başlayacak acaba şarkı?
Şimdi bir dakika başlıyor.
Şarkı gerek çünkü. Ama kim durduracak?
Bir şey olmaz.
Vay babam vay.
Ya bu şarkı değil.
Ya dur dakika ya. Ya acaba ablamı mı çağırsak stüdyoya?
Aynen. Tamam.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ablamı ikna edeceğim. Siz şurada kalın lan. Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar boş verin ya.
Tamam hadi.
Mal mal şeyler yapıyor gerçekten. Niye öyle şeyler yapıyor lan? Abla. Geleceğim mi? Hayır.
Yok arkadaşlar ya.
Evet.
Ablamı kabul ettiremedik.
Bir dakika ben.
Ne oluyor? O malı küfür olarak anlamayın.
Ne yapacağız?
Şey olarak dedim. Çok şey yapıyor yani. Anladınız siz.
Hadi ya boş ver. Bir şey olmaz.
Ama kim durduracak ya?
Şey dur. Ya boş ver. Ya bir şey olmaz.
Keşke kendinden... Aa, fareye basarız.
Aa evet. Elimiz.
Hihihi. <laughs> Gelsene biraz ya. Heh. Başlamadı şu an arkadaşlar.
Heh.
Hatta isterseniz... Heh, geçelim. <laughs> Birazcık ev gözüküyor ama neyse. Ben oradan basacağım. Şunu şöyle. Arkadaşlar sevenler bir like istiyorum sizden. Kendim... Ya arkadaşlar ya.
Yeah!
<laughs> Ne oluyor be?
<laughs> Allah.
Zafer dansı. <laughs> Arkadaşlar ne oldu biliyor musun size gözünü mü? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak böyle gidiyor. Ya Allah bismillah. Böyle tam gider ayağa kaydı yapmıştı. Ay ya alim bu çocuk ya.
Ay kalbim attı.
Tam <laughs> böyle tam
Ay. Hadi hadi.
böyle giderken sü. Lan dur.
Şuna mı basıyoruz? Buna mı basıyoruz? Hadi bas.
Adam da şöyle kalmış.
Şey yapalım mı? Gösterir mi orada? <laughs> Ama yok ya. Nasıl göstereceğim?
Şimdi ne yapacağız? <laughs> Devam edecektik ama sen bir de kendine çektin gibi oldu biraz.
Ona bas, evet bas bas.
Sizce?
Olmuyor. Ben anlamıyorum bilgisayardan bilgisayar.
<laughs> Lan keşke birisi olsa ya.
Yunus şuna bas.
Lan dur.
<laughs> Öyle olsun.
Öyle nasıl olsun? Bu şey mi?
<laughs> Tablet.
Bence de.
Heh.
Devam arkadaşlar. <laughs> Bak gene düşüyor. Lan dur ya.
Hadi hadi.
Lan gene durmamış.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar ya biz bugün deliydik.
Bence de olmadı ama neyse.
Ya hiç dokunamıyorum ki. Bence sen durdur ya. Değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Zaten o kazandı.
Tamam.
Oldu. Ya ananı.
Ya olmuyor ki. Olmuyor ki.
Tamam şaka yaptım arkadaşlar. Küfür yok bizde.
Ya sen nereye basmışsın? Aa!
Pardon.
<laughs> Türk çarptı. Birazcık da basmaya şey yapayım. Ama kendi bölgem yok.
Nasıl bakacağız ya?
Bir ortaya var. Şuradan.
Ben bir şey anlamadım ki.
Aa. Ne yapacağız arkadaşlar? Aa, hayır ya. Ya artık yeter ya. Yeter.
Zafer bizi.
<laughs> Zafer bizi. <laughs> Zafer Atatürk'ün arkadaşlar.
Bence de adı.
Zafer Atatürk. <laughs> Gelsene. Allah'ım ya. Utanıyor bildiğim bu. Utanacak bir şey yok.
Hadi aç bakayım. Şuraya mı basıyorduk?
Ulan ya.
Aa, buraya mı basıyorduk?
İşte tadı kaçmadı ki. Ay tadı kaçtı.
Ya hadi ya aç. Heh.
Lan dur, ne yapıyorsun?
Pardon.
Bilgisayarı virüs bulaştıracak. Virüs. Virüs.
Hadi. Gidecek, gidecek, geldi bir...
Devam mı? <laughs>
Hadi oğlum.
Arkadaşlar şu an delireceğiz burada.
Ay gerçekten ya. Hadi.
Açalım hadi ya. Vallahi ne yapacağımı şaşırdım arkadaş. Her yeri devirecek mi? Oha. Arkadaşlar. 6.2'lik deprem <laughs> yaşattırdık.
Hayır. Sandalye İstanbul'a gitti.
Arkadaşlar buradan Balıkesir'e sesleniyorum. <laughs> Da dalga geçmiyorum da. 6.2'lik deprem evleri yıkılan insanlara Allah yardım etsin buradan. <coughs> Onun için de sizden Balıkesir için sizden güzel bir beğeni istiyorum arkadaşlar.
Ne?
Yani bir 10 beğeni ya da hadi bu sefer size kıyaklık yapıyorum.
15.
5 beğeni istiyorum sizden. Şimdi devam. Oh oh zilleri takıp oynayacağız. <laughs> Kürtçe konuşuyor. Hemşirelere bak. Hemşire.
Hadi.
<laughs>
Oraya mısın?
Ya bak bir dur.
Pardon.
Bir dur ya. Arkadaşlar. <laughs> Ya ben sana ne dedim kuralları.
Olmadı ya.
Arkadaşlar kurallar da belli değil miydi ya? Neyse üstüne atlamak yok.
Tamam hadi. Ya bu tamam ya.
Kavga yok, şiddet yok arkadaşlar.
Evet ben şiddet yok.
Ay!
Ya ama.
Tamam hadi ya arkadaşlar tamam. <laughs> Bu sefer <laughs> birazcık şımardık galiba arkadaşlar.
Tamam hadi bir daha hadi.
Kusura bakmayın.
Bence de fazla çok tövbe estağfurullah.
Dur bir.
Ya.
Bu sefer tamam yapmak yok. Kendimize göre yapmak yok. Tamam mesela buradayken ya da buradayken bir anda böyle yapıp şey yapmak var, tamam mı?
Aynen. Bir dakika şunu yakına koy.
Şu mouse'u da nereye koyacağız ya?
Şuraya koy.
Ah! <laughs>
Hadi hadi bakayım.
Allah. Biz böyle yaparsak ne beğeni gelir ne bir şey mi gelir, öyle ortada kalırız. Hani birisi ortasında şey yapmak yoktu?
Ya
Ben kazandım. Zafer misin? Tabii.
Düş babam artık.
Arkadaşlar ya. Neydi, bir tane adama Aras Karafil'e döndü burası.
Bir şey diyeceğim. Yunus ezan okuyor.
Aa, arkadaşlar ezan okunuyor. Şu anlık durdurdum. Ezan bitsin öyle yayını başlatacağım. Daha doğrusu yayındayız da neyse.
Ya ne?
Bak ezan okunuyor.
Mouse oynatıyorum. İlk defa mouse oynatıyorum.
Zaten video atmadık ki şu.
Hayır.
Ya of.
Pardon, çok pardon.
Beni sorarsan ben mal gibi derim. <laughs> Ya biz daha doğrusu çekmekten daha çok gülme yaptık. Gel buraya. Ya bak.
Ya
Arkadaşlar şuna bir şey deyin ya. Daha doğrusu yorum da atamıyorsunuz. Bak yapma ya, kaydı durdurma. Sonra en baştan çekmek zorunda kalırız. Hele bir yap.
Aç.
Bekliyoruz.
Evet, harika, bekliyoruz. Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Twerk atıyor. <laughs> Tabii dans yapmak yok şey okunurken. Adam da böyle <laughs> duruyor karga gibi. Vallahi ya ben çok da eğlenemedim gibi ama o zafer falan uçma çok iyiydi değil mi arkadaşlar? Çok iyi diyorsanız beğenin yani. Çünkü beğenmek de çok iyi demek gibi değil mi yani? Beğeniyorsun, seviyorsun değil mi?
Hep.
Seviyorsun tabii de. <laughs> Ben galiba yanlış dedim. Zafer misin? <laughs> Oh, ne. Vallahi sakın çekme ha.
<laughs> Ya ne? Wow.
Burası o ya lan bak yapma. Yapma. Allah. Senin olduğunu sanki bilmiyorlar Ömer. Değil. <laughs> Aramız burası aramız.
Ya biz iki
Bunun şerefine sizler bildiğiniz
Aa tamam, dönelim o zaman sadece.
5 like.
Ben de şuraya geçiyorum. <laughs> Ya olmuyor ki. İlk önce benim binmem lazım. İlk önce ben bir bineyim.
Allah'ım ya sen de sanki.
İlk önce ben bir bineyim. Hadi.
Kayıt bir.
Hadi Yunus arkama gel. Arkama gel. Oo.
Aramız nam nam nam.
Biraz daha hızlı hızlı.
Arkadaşlar.
Hızlı.
Arkadaşlar.
Yunus birazcık daha ileri.
Küfür etmedim ha. Orada tükürüğüm kaçtı.
Birazcık ya biraz bir dakika Yunus.
Sakın düşünsene fırlayıp kaydı.
Yunus bir dakika biraz.
Ay, Orhan sesini mi çıkartıyorsun ya?
Ne oldu be? Az önce birisi konuştu. Düş yakamız. Ay benim bacak aram ağrıdı.
Ah benim başım döndü.
Ne oluyor?
Arkadaşlar.
Gerçek. Gerçek düş.
Of çarp. Aa. <laughs> Zafer bizi. Bence ezan bitti değil mi arkadaşlar?
Hayır bitmedi.
<laughs> Ya tam bitti derken sizde şöyle bir şey olur mu? Tam bitti derken sonra tekrardan şey olmasın.
Evet herkes oluyor.
Herkes o zaman olmayan insan da yoktur. O zaman olmayan da varsa yani o da biliyordur önceden yani.
Bir dakika şunu aşağı indirelim.
O biliyordur önceden de yani hep yaşamıştır. Nasıl yaşayayım diyeceğim.
Aşağı.
Ağır olmamız lazım. Sonra da çek.
Ha aynen tamam.
Normal oturalım işte. Balerina cappuccino yapalım.
Zafer. Zafer bizim değil.
Lan birliğin şeyi sallanıyor. Ayna sallanıyor.
Aynen zaten sallar çünkü.
Çünkü deprem oluyor. Tabii tabii.
Olmuyor.
Çünkü Alalino, balerino. <laughs> Arkadaşlar. Ömer hastanelik oldu. Allah tövbe.
Allah Allah şifa versin.
Allahu Ekber. Ya bak. Yürü ben de bineyim.
Tamam. Eşim bize kim sallayıcı?
Gel bakalım buraya. Ah. Ah, of of sıkıştık. Ya kucağına oturayım o zaman.
Bence
<laughs> Bitti galiba. Artık bitmiştir herhalde.
Aa.
Arkadaşlar bitti. Başlıyoruz. Sen de bir kalk. Kalk. <laughs> Hayır lan yapma.
Hadi.
Lan hele bir yap var ya. Sen ne her şeyi... Niye kaçıyorsun? Gel buraya. Ya bunlar bu yanında yayından kaçıyor arkadaşlar. Yanında diyorum tabii. Hadi gel.
Hadi ya.
Hadi gel.
Tamam hadi. Bitti bitti.
Bitmedi. Şey, ezan bitti.
Bakayım bakayım bakayım.
Ezan bitti de.
Bitti işte.
Tamam dur açacağız. Tövbe burasında bir şey varmış.
Hadi.
Hadi. 1, 2, 3. Ya Allah nereden? Bu sefer mouse'a sen bas. Ama hemen şey
Ona ben bakamam. Buna basayım.
Hayır, şarkı çalarken biz kendimiz dur diyelim. Sence? Ama
Ama tamam hadi.
Dur. Şaka yapma, şaka. Ya da sen bas. Ama kendine göre basma. Dur dakika, böyle bas. Hayır, önünden geç. Tersten gidelim.
Ya hayır. Bir dakika. Dur. Dur. Duramadım.
Ya bak ya, kendine göre yapıyor. Arkadaşlar hile yapıyor. Hile yapıyor diyenler abone olsun kanalıma. Ya gerçekten hile yapıyor arkadaşlar.
Tamam hadi 3.
Ne oldu? Ne diyor lan bu?
Hadi Yunus.
Aa, hayır yapma. Yapma, düşerim.
Sen de beni yap.
Aa, başım dönecek ha. Arkadaşlar şimdi dövüş. Ha tamam gitme, dur dur, yayından gitme ya. Zaten seninle başladık. Arkadaşlar bu kadar. Burada kapatalım artık. <sighs> Artık söylemem gerek yok galiba. Kanalıma abone olun.
Ay ya 10 kere söyledim.
<laughs> Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.